Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün cumartesi günü hazır malum çocuklarımız evde, onların yüzlerini güldürecek güzel bir tarif yapacağım. Sizlere tepside bol ailecek yiyebileceğiniz bereketli bir tepsi kumpiri yapacağım. Malzeme olarak salam, kaşar peynirim, tereyağı, iki tane büyük kumpirlik patates, içine salata kornişon turşusu, havuç, patates, garnitürü ve ayrıca mısır. Tereyağı katkı olarak katı margarin koyuyorum. Şöyle de bardakta kekikli sıvı yağım var. Salamı pişirirken üzerine gezdireceğim. Öncelikle patateslerinizi böyle büyük boy patates kullanırken önce çizikler atıyorsunuz, deliyorsunuz bıçakla hafif. Düdüklüde ortalama yirmi yirmi beş dakikada, büyük boy olduğu için yirmi yirmi beş dakikada haşlanacak patateslerimiz. Küçük olsaydı on dakika yeterli ama büyük biraz geç, geç haşlanıyor. Çok lezzetli, rengarenk bir tepsi kumpiri. Bu iki patatesle ne kadar çok çıktığını göreceksiniz. İnanın dört beş kişi rahatlıkla doyacak. Şimdi hemen yapılışına başlıyorum. Öncelikle düdüklümün içine patateslerimi koyup ocağa koyacağım. Sırayla hepsini göstereceğim. Sizlere tek isteğim ayrıntılı videoları sonuna kadar izleyip abone olmadan geçmemeniz. Kanalım hakkında bilgi sahibi olmayanlar abone olup videolarımı inceleyip elimin lezzetine güveniyorum. Görüntü, görseller güzel, sunumlar harika. İzleyip karar verebilirsiniz. Hemen yapılışa geçiyorum. Şöyle patatesleri düdüklümüze aldım. Üzerine suyu koyuyorum. Büyük olduğu için bir ölçü daha koyacağım. Evet, şimdi bunu düdüklü ocağa koyacağım. Haşlandıktan sonra patates ezeceği ya da bir çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Evet, düdüklümü de kapattım ve sıra geldi patatesimiz haşlanırken ben de o sırada rendeleme işlemini yapacağım. Kaşar peyniri ve salamımı rendelemeye başlıyorum. Öncelikle kaşarı rendeleyeyim. Temizken rendem. İstediğiniz tarafında ister küçük ister büyük ya da karışık yapabilirsiniz. Zaten içine karışacak, çok önemli değil. Böyle rendeliyorum.
Evet, peynirimin sonuncusunu da rendeleyip kaşarı bittikten sonra salamı rendeleyeceğim. Unutmadan size bir püf noktası vereyim. Ben şu an alt do- dolabımın alt gözündeydi ama ola ki zamanınız varsa kaşar ve salamınızı üst göze, donucu gözüne beş on dakika bekletip daha hızlı, daha rahat ve parçalanmadan rendelenebilir. Rendelemesi kolay olur. Ek bir bilgi sunmak istedim. Kaşar peynirleri rendelenmesi tamam. Sevgili takipçilerim, hemen salamımı da haşlıyorum. Bugün oğluma dedim pizza mı yapayım dedim. Kumpir mi? Benim oğlum kumpiri çok seviyor. O yüzden anne dedi hafta sonu kumpir yapar mısın? Sizin de hafta sonunuz inşallah güzel geçiyordur. Güzel haberler alın, güzel mutluluklar almanızı diliyorum. Biz sevgili hanımlar lezzetli hamarat ellerimizde mutfakta her zamanki gibi iş başındayız. Öncelikle İstanbul'da olup depremde küçük korku, yani derecesi küçük de olsa o korkular büyük hissediliyor, biliyoruz. O yüzden onlara geçmiş olsun diyorum sevgili takipçilerim. Rende yaparken dikkatli olmak gerekiyor. Küçük bir mutfak kazası geçirmek istemem. O yüzden bunu işlem yaparken biraz konuşmamaya çalıştım. Şimdi rendeledik salamımızı ve kaşar peynirimizi. Bunu da kenara alıyorum. O sırada patatesimin haşlanmasını bekliyorum. Şimdi tavada salamlarımı kekikli sıvı yağ ve tereyağla hafif kavuracağım. Evet, tereyağı da sıvı yağımız ve kekiğimiz hafif pişti. Şimdi salamlarımızı ekliyorum.
Böyle bunu hafif kavuracağım. Parçalı kalan kaşar peynirlerimi de ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Evet, salam peynir, salamlarımız çok azıcık kaşar peyniriyle kavruluyor. Bir de içine şöyle kırmızı toz biber koyacağım biraz. Kekikli salamlarımız toz biber de eklendi. Biraz renklensin. Evet, salamlar hazır pişti. Kekikli, kırmızı toz biberli salamlar. Çok azıcık da tuz attım. Kaşarlarımız da böyle. Şimdi bizler patatesleri bekliyoruz. Evet, patateslerimiz haşlandı. Çok güzel pişmiş. Şimdi kabuklarını soyup ezme işlemine geçeceğim. Şimdi evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi patateslerimizi tepsiye aldım. Şöyle hafif tuzluyorum. Patates ezeceğiyle ya da yoksa bir çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Böyle ezip şöyle karıyoruz. Şimdi tereyağı ve sıvı yağla da bunu ezeceğim. Böyle iyice karıştıracağım. Şöyle sıvı yağımızı döküyorum. Tereyağımızı koyuyoruz. Şöyle. Mis gibi sıcacık, buram buram tereyağının kokusu bütün patatese bulaşıyor. Patates de tereyağı kokusu özleşiyor. Çok azıcık tuz koyuyoruz çünkü salamamızda da baharat var, bunu unutmayın. Sıra geldi şimdi peynir, kaşar peynirlerimizden koymaya. Patatesimizin iç harcına rendelediğimiz kaşar peynirinden ekliyoruz. Tereyağı, kaşar peyniri ve patates iyice böyle karışıyor yoğun bir şekilde. Her yerine kaşar gelecek şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra tepsimizi, patatesimizi düzleştiriyoruz ve malzemelerimizi artık süsleme işlemine başlıyoruz. O sırada fırınım da ısınıyor. Evet, böyle güzelce düzledik. Daha sonra Pişirdiğimiz salamları, kekikli salamları koyuyorum. Salamımızı ekledik. Şimdi sıra geldi mısırımızı ve garnitürümüzü. Türlü görüntümüz de böyle mısırlı. Şimdi sıra geldi mis gibi kaşar. Evet. Rus, Rus salatamız, garnitürümüz, mısırımız ve kaşarımızı ekledikten sonra kumpirimizin, tepsi kumpirimizin son hali böyle. Gayet iştah açıcı, enfes. Şimdi yüz seksen derecede yirmi dakikada pişecek. Sonra son halini sizlerle paylaşacağım. Evet, iki dakika içinde alacağım. Evet, şahane kumpirimiz pişti. Bol tereyağlı kumpirimiz, tepsi kumpirimiz hazır. Bereketli, ailecek herkese yetecek kadar fazla. Evde Yemek kanalına gelerek fikir sahibi olup bu lezzetli tariflerime ulaşabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyip abone olmadan geçmeyiniz. Abone ve yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi kumpirime son olarak son bir dokunuş. Kornişonlarımızı şöyle ekleyelim. İsteğe göre seviyorsanız eğer salatalık turşumuz, kornişonlar şöyle serpebilirsiniz. Son görüntümüz, bir kez daha bakalım. Müthiş değil mi? Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalıma bekliyorum. Hoşça kalın.